Devam edelim. Evet. Şimdi konunun belki de en önemli kısmına geldik. Merkezcil kuvvet. Az önce merkezcil ivmeyi öğrenmiştik. Newton amcamızın bize miras bıraktığı şu formül F eşittir ma her yerde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. F eşittir ma'da merkezcil kuvvet denilen şeyin kütle ile merkezcil ivmenin çarpımına eşit olduğunu söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Yani merkezcil kuvvette kütle ile merkezcil ivmenin çarpımına eşittir. Yani kütle ile merkezcil ivmenin çarpımına eşittir. Biri V kareli formülü, diğeri omega kareli formülü arkadaşlar. <clears throat> Şimdi az önce ivmeyi hep merkeze doğru diye söylemiştik. Arkadaşlar ben biliyorum ki kuvvet kütle ile ivmenin çarpımına eşit ya. Geçen hafta itme momentum anlatırken de itme ile momentum arasındaki ilişkiyi bahsederken şu şekilde bir şey söylemiştik. Tekrar söyleyeyim. Arkadaşlar ivme ile kuvvet yöndeştir. İvmenin yönü ne ise kuvvetin yönü de odur. İvme merkeze doğruysa kuvvetim de merkeze doğru olmak zorundadır. Bu yüzden adı merkezcil kuvvet arkadaşlar. Bakın çembersel bir yörüngede hareket eden cismim var. Bu cisme etki eden merkezcil kuvvetler daima merkeze doğrudur arkadaşlar. Ve buradaki yıldızlı ifademiz önemli. Bir cisme etkiyen net kuvvet merkezcil kuvvete eşittir. Konumuzun buradan sonraki kısmı bununla ilgili olacak arkadaşlar. Şimdi <clears throat> gelin artık çembersel hareketle ilgili işlemler yapmaya, ne nedir, ne nasıldır bunu anlamaya geçelim. Şimdi yatay düzlemde çembersel harekette bakacağız arkadaşlar. Şimdi yatay düzlemde elimde omega açısal hızıyla dönen bir çubuğum var ve çubuğumun üzerinde M kütleli bir cismim var. Ortamda sürtünme varsa arkadaşlar bu cismin dışarı savrulmaması için, dönerken dışarıya savrulmaması için arkadaşlar bu cisme bir kuvvet etki ediyor ve o kuvvet neye eşit burada? Sürtünme kuvveti. Ortamdaki tek kuvvet sürtünme kuvveti. Bakın aşağıdaki ifadeye, net kuvvet neye eşitti? Merkezcil kuvvete eşitti. O zaman burada net kuvvet arkadaşlar neye eşittir? Sürtünme kuvvetiyle. Dolayısıyla sürtünme kuvveti neye eşittir? Merkezcil kuvvete. Formülünü yerine yazdım. Merkezcil kuvvet yerine M omega kare R. S yerine K çarpı N yazdım. N'i açtığımda M geldi. Burada da M geldi. M'ler birbirini götürdü. Burada bir açısal hız değeri buldum. Karekök içerisinde K G bölü R arkadaşlar.
Bu değer cismin kaymadan dönebilmesi için açısal hızının olması gereken maksimum değeri arkadaşlar. Bu değerden daha büyük bir açısal hızla dönerse cisim, buradaki cisim savrulacak demektir arkadaşlar. Dikkat etmemiz gereken şey, burada cismin savrulmasının cismin kütlesiyle herhangi bir ilgisi yok arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bir örneğimiz var. Örneğimize bakalım arkadaşlar. Cismin açısal hızını soruyor bize. Yarıçapını vermiş, hareket yarıçapını, yörünge yarıçapını vermiş. K sürtünme katsayısını vermiş, T ip gerilmesini vermiş. Daha ne versin ki zaten, değil mi arkadaşlar? Evet, şimdi ortam sürtünmeli ise cismin savrulmaması için sürtünme kuvveti de içeri doğru etki edecek mi? Kesinlikle etki edecek arkadaşlar. Dikkat dikkat. Arkadaşlar şimdi artık cisme etki eden net kuvveti görebiliyorum. Ve net kuvvet neye eşitti? Merkezcil kuvvete eşitti. Merkezcil kuvvet neye eşittir arkadaşlar? Fs ile T'nin toplamına eşittir arkadaşlar. Merkezcil kuvvetin ben M omega kare çarpı R olduğunu biliyorum. Eşittir. Sürtünme kuvveti denilen şeyin K çarpı N, dolayısıyla KMG olduğunu biliyorum. Artı T diyorum. Evet, yapalım. Cismimizin kütlesi 2 kilogram. Omega'yı bilmiyorum. Omega kare çarpı R dediği yarıçap. Dikkat, ne cinsinden verilmiş? Santimetre cinsinden verilmiş. Ben kilogramla işlem yapıyorsam metreye çevirmem gerekiyor arkadaşlar. Evet, 50 santimetreyi yarım metre olarak söyleyebiliriz ya da 0,5 metre olarak söyleyebiliriz. K'yı vermiş bana 0,5 çarpı 2 çarpı G'nin 10 olduğunu biliyorum, artı T ip gerilmesinde bana 10 Newton olarak vermiş. 2 ile 0,5 çarptığında zaten 1 çıkacaktır. Omega kare eşittir. 10 artı 10'dan 20 çıkıyor arkadaşlar. Buradan omega ne geliyor? Omega kare 4 çarpı 5 ise 2 kök 5 radyan bölü saniye olarak cevabı söyleyebiliriz arkadaşlar. Devam edelim. <clears throat> Evet. Yatay düzlemde çembersel harekette yatay viraja bakacağız şimdi arkadaşlar. Karşımıza sorular çıkacaktır mutlaka. Bir aracın virajı kaymadan dönebilmesi için, güven içinde dönebilmesi için şartlar nasıl olmalı? Buna bakacağız arkadaşlar. Gördüğünüz yatay bir viraj var. Cisim V hızıyla hareket ediyor. Cisme etki eden tek kuvvet burada sürtünme kuvveti, savrulmasını engellemek için olduğu için merkeze doğru oluyor. Cisme etki eden net kuvvetin ben merkezcil kuvvete eşit olduğunu biliyorum. Dolayısıyla Fm'in yine S'ye eşit olduğunu söyleyebiliyorum.
Fm yerine mv kare bölü R yazdım. FSK MG oldu. Buradan V kare KGR V kök içinde KGR oldu. Arkadaşlar buradaki V de yine V'mizin maksimum değeri, yani KGR kök KGR'den daha büyük bir V'ye sahip olursa, hıza sahip olursa cismim burayı kaymadan güven içerisinde dönemeyecektir arkadaşlar. <clears throat> Aşağıda bir sorumuz var. Soruyu uzun uzadıya yazmak istemedim. Cismin 30 metre bölü saniyelik hızı var. Sürtünme katsayısını 0,5 olarak vermiş, yolla cisim arasındaki sürtünme katsayısı. Cisim virajı rahatlıkla güven içerisinde dönebiliyorsa R kaç metredir diye soruyor bana. Ben cisme etki eden sürtünme kuvveti olduğunu biliyorum. Ve bunun haricinde herhangi bir kuvvet göremiyorum burada. Merkezcil kuvvetimin neye eşit olması lazım? Sürtünme kuvvetine eşit olması lazım. Merkezcil kuvvet dediğimiz şey mv kare bölü R idi. O da sürtünme kuvvetine eşit olacak. K, M, G'ye eşit olacak. Bakın M'ler yine gitti. Gördüğünüz üzere aracın, virajdaki aracın kütlesinden bağımsız bir durum bu arkadaşlar. Devam ediyorum. Buradan V kare eşittir K, G, R olarak karşımıza çıktı. V'yi 30 vermiş. 30'un karesi 900. K'yı 0,5 vermiş. G'yi 10 olarak biliyorum. R'yi soruyor bana arkadaşlar. Bu işlemi devam ettirirsek ne olur? 900 bölü 5 geliyor. Şurası 5 geliyor arkadaşlar. 900 bölü 5 R 180 metre olarak karşıma çıkıyor arkadaşlar. <clears throat> Sağ tarafta ise şimdi eğimli virajımız var. Eğimli viraja bakalım arkadaşlar. Cisim bu eğimli virajı nasıl ifade edebiliriz? Nasıl canlandırabiliriz gözümüzde? Ya arkadaşlar şöyle virajlar var. Bu NASCAR yarışları mı ne vardı? Amerika'da mı bir yerde, orada görmüştüm bu tip virajları. Şimdi bu virajlarda da araçların virajı güven içerisinde dönebilmeleri için belirli şartlar var. Bunlara bakacağız. Arkadaşlar öncelikle bakalım. Bakın hareketin merkezi O noktası yine. Burada viraj alfa açısı ile eğimlenmiş bir virajım var arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bakalım. Cismin aşağıya doğru bir ağırlık vektörü var. Nedir o? MG arkadaşlar. Daima zaten aşağı doğru. Ben biliyorum ki arkadaşlar bir etki kuvveti varsa bunun tepkisi olacak. Cismin ağırlığının düşey bileşeni neye etki edecek arkadaşlar? Sistem üzerinde bir tepki kuvveti oluşmasını sağlayacak olan kuvvetim benim. N olarak da bunu gösteriyorum arkadaşlar. Ve merkeze doğru merkezcil kuvvetimi gösteriyorum arkadaşlar. Buradan görebiliriz aslında. N ile MG'nin bileşkesi bana F'i veriyor arkadaşlar. Bakın bu N, bakın bu MG.
Bu bize neyi veriyor? Fm'i veriyor arkadaşlar ve aradaki açının alfa olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla tanjant alfa karşı bölü komşudan Fm bölü mg geliyor arkadaşlar. Fm yerine mv kare bölü r ve bölü mg yazıyorum arkadaşlar. Buradan tanjant alfa m'ler yine gidiyor arkadaşlar. Dikkat. V kare bölü GR olarak bulunuyor arkadaşlar. Yine kütleden bağımsız karşınıza mutlaka sorular çıkacaktır. Yatay viraj, eğimli viraj ya da bambaşka bir şey de soracaktır. Diyecektir ki size aşağıdakilerden hangilerine bağlıdır ya da değildir. İşte 1K diyecek, 2G diyecek, 3R diyecek falan filan. Siz orada M'i almayacaksınız arkadaşlar. Çünkü cismin kütlesine bağlı değildir. <clears throat> Evet. Aşağıda bir sorumuz var. Bakalım aracın virajı güvenle dönebilmesi için V hızı kaç metre bölü saniye olmalı diyor arkadaşlar. Ben tanjant alfa değerinin yukarıda V kare bölü GR olduğunu biliyorum arkadaşlar. Şimdi bakalım V kare bölü GR ya. Tanjant alfa ne arkadaşlar? 37. Tanjant 37 buraya yazmamışız. 3 bölü 4 arkadaşlar. Tanjant alfa 3 bölü 4 eşittir. V kare bilmiyorum ki, bana onu soruyor. G 10 arkadaşlar. R'yi de ne vermiş bana? 30 vermiş arkadaşlar. Buradan işlemi devam ettirirsek V kare ne geliyor? 303 900 900 böldüm 4'e 225 mi geliyor? Bu da 15'in karesi olması gerek. 15 metre bölü saniye olarak karşımıza çıkıyor cevap arkadaşlar. Devam edelim. <clears throat> Evet. Şimdi dik silindire bakacağız. Arkadaşlar şu şekilde silindir içerisinde dönen cismin kaymaması, aşağı düşmemesi için ne gibi şartlar var? Buna bakalım. Cisme etki eden kuvvetleri bulacağım arkadaşlar. Aşağıya doğru cismimizin ağırlığı var, MG'si. Yukarıya doğru cisme etki eden sürtünme kuvveti var. Neden? Çünkü sürtünme kuvveti burada yine harekete zıt yönlü, cismin aşağı düşmesini engelleyecek bir kuvvet. Eğer cisim aşağıya düşmüyor ise MG'nin FS'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz. Burada bir de yüzeyin tepki kuvveti var arkadaşlar. Net kuvvet ne kaldı o zaman? Tepki kuvveti kalmadı mı? Dolayısıyla merkezcil kuvvet tepki kuvvetine eşit değil midir? Evet arkadaşlar, aşağı çeken yukarı çekene eşittir. MG eşittir FS. Dolayısıyla MG eşittir FS'de FM neye eşit? N'e eşit arkadaşlar. Yani yüzeyin tepki kuvvetine. Buradan MG eşittir FS'yi tekrar yazacağım olursam MG eşittir K çarpı N yani FS. N yerine ne yazabilirim? FM yazabilirim arkadaşlar. İşlemi devam ettirdiğimde burada <coughs> V kare eşittir GR bölü K olarak karşıma çıkıyor. Bakın arkadaşlar yine yeniden kütleden bağımsız bir durum karşıma çıkıyor. Evet, sağ tarafta da konik sarkaç var. Bir de konik sarkaça bakalım arkadaşlar. Etki eden kuvvetleri bulacağım. Cisme etki eden kuvvetleri bulacağım. Aşağı doğru cismimin ağırlığı var. Yana doğru bir alfa açısıyla yana doğru T ip gerilmem var ve bir de merkeze doğru merkezi kuvvetim var. Arkadaşlar bilmiyorum görebiliyor musunuz? T ile MG'nin bileşkesi bana FM'i verecektir. Bakın buraya da çizmişiz. T ile MG'nin bileşkesi bana FM'i verecektir. Dolayısıyla alfa açısının tanjantı karşı bölü komşudan Fm bölü mg gelecektir. Formülleri yeniden yerine yazdığımızda yine m'lerin gittiğini görebilirsiniz. Buradan tanjant alfa yine v kare bölü gr olarak karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet, yatay düzlemde çembersel harekete baktık. Şimdi bir de düşey düzlemde çembersel harekete bakalım arkadaşlar. Şimdi <clears throat> bir iple tutulmuş cismin K, L, M, N noktalarındaki cisme etki eden kuvvetlere bakacağım. Dolayısıyla net kuvveti bulup merkezcil kuvvet hakkında yorum yapacağım arkadaşlar. Birinci cismimize bakarsak eğer arkadaşlar, cisme etki eden, cisme merkeze doğru etki eden tek kuvvetin T1 olduğunu görebilirsiniz. Bu yüzden T1 neye eşittir arkadaşlar? Merkezcil kuvvete <clears throat> eşittir diyoruz. L noktası için bakacak olursak cismin aşağı doğru ağırlığı var mı? Yani aslında merkeze doğru bir ağırlığı var, görebiliyor musunuz? Dolayısıyla ağırlık merkeze doğru olduğu için merkezcil kuvvete bir etkisi olacak. Ve aşağı doğru yine benim neyim var arkadaşlar? T2'm var arkadaşlar. Buradan merkezi kuvveti ne diye söyleyebiliriz? T2 artı mg olarak söyleyebiliriz. Üçüncü kısım tıpkı birinci kısma benziyor. Burada da etki eden tek kuvvetin yine T3 olduğunu görebiliyorum. Merkeze doğru etki eden tek kuvvet T3 ise merkezcilik kuvvet T3'e eşittir diyoruz.
Evet arkadaşlar, burada T4'e bakacağız şimdi. Etki eden kuvvetlere bakalım. Yukarı doğru T4'üm var arkadaşlar. Aşağı doğru MG'm var. Merkeze doğru etki eden kuvvetler. Şuradaki net kuvvet bana merkezcil kuvvet hakkında bilgi verecek. Yukarı T4, aşağı MG. Merkezcil kuvvet yukarı doğruysa T4 daha büyük olmalı. FM neye eşit olacak o zaman? T4 eksi MG'ye eşit olacak arkadaşlar. <clears throat> Şimdi sürtünmesiz ray sistemleri var. Burada elimizde ip vardı. Burada artık sağ tarafta elimizde ip yok. Ama ip olmasa bile ipin görevini gören bir şey var arkadaşlar. Yüzeyin tepkisi, rayın tepkisi arkadaşlar. Birinci kısma bakarsanız burada sadece merkeze doğru rayın tepki kuvveti olduğundan Fm'in N'e eşit olduğunu söyleyebiliriz birinci durumda. <clears throat> İkinci durumda merkeze doğru etki eden kuvvetler yüzey tepki kuvveti ile mg olduğundan Fm'in N artı mg'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz. Üçüncüde merkeze doğru etki eden kuvvet N olduğundan Fm'in N'e eşit olduğunu yine söyleyebiliriz arkadaşlar. Dördüncü kısımda ise dikkat, aşağı doğru mg, yukarı doğru yüzey tepkisi var. Rayın tepkisi yukarı doğru olduğu için burada da merkezcil kuvvetin N eksi mg olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. <clears throat> Bunlarla ilgili şimdi sorularımız olacak. Evet, karşımıza çıkabilecek en spesifik sorular bunlardır. Bakalım neler olacak, nasıl yapacağız? Cismin K noktasındaki yüzey tepkisini 2 mg vermiş arkadaşlar. H kaç R'dir diye soruyor. Ben cismimi K noktasına taşıdım arkadaşlar. Dikkat! Aşağı doğru yüzey tepkisi kaç mg arkadaşlar? 2 mg bana soruda verilmiş. 1 mg'de aşağı doğru ne var arkadaşlar? Cismin ağırlığı mı var? Bu cisme etki eden net kuvvet kaç mg arkadaşlar? 3 mg. Net kuvvet neye eşitti? Fm'e eşitti. Fm'in ne olduğunu biliyorum arkadaşlar ben. 3 mg olduğunu biliyorum. <clears throat> Yazalım, devam edelim. Mv kare bölü R eşittir 3 mg olarak karşımıza çıktı. Şimdi arkadaşlar bize H yüksekliğini istiyor. R'yi vermiş. Cisim belirli bir yükseklikten başka bir yüksekliğe gelmiş. Dolayısıyla bu cisim yüksekliğini kaybetmişse aklıma direkt enerji gelmeli arkadaşlar. Bu cismin bir potansiyel enerjisi vardı. Bu potansiyel enerjisinin bir kısmını burada kaybetti. Çünkü daha düşük bir yüksekliğe çıktı. Benim o zaman enerjiye gitmem lazım arkadaşlar. Bakın şimdi enerjiye gidelim. Nasıl gideceğiz enerjiye? Elimde gördüğümüz şeyde enerjiye benzeyen şey neresi? Şu formülde, karşılıklı denklemde enerjiye benzeyen şey MV kare arkadaşlar. Kinetik enerjiyi biraz andırıyor. Ben bu MV kareyi yalnız bırakıyorum. MV kare neye eşit arkadaşlar? 3mg R'ye eşit olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi devam edelim. Bakalım arkadaşlar. Cismin ilk durumdaki mekanik enerjisini son durumdaki mekanik enerjisine eşitleyeceğim. Cismin ilk durumda mekanik enerjisi sadece potansiyel enerjisi var. Yani cismimizin enerjisi nedir? MGH. Eşittir. Son durumda cismimin hem bir potansiyel enerjisi hem de bir kinetik enerjisi olacak. Nedir o? MG. Potansiyel enerjisini yazıyorum. Yerden yüksekliği 2R arkadaşlar. Artı kinetik enerjisi 1 bölü 2 MV kare. Arkadaşlar bakın MV kare karşıma çıktı. MV kare yerine ben ne yazabilirim? 3 MGR yazabilirim arkadaşlar. Şuraya yerine 3 MGR yazarsam buradan MGH 2 MGR buradan geliyor. 3 bölü 2 MGR yani 1,5 MGR de buradan geliyor. Toplamda 3,5 MGR oluyor arkadaşlar. MG'ler birbirini götürüyor ise burada H 3,5 R olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Evet, bakalım. Sağdaki soruda da deminki bu sol tarafta çözdüğümüzün tam tersi söz konusu. Burada da H ile R arasındaki oran verilmiş. Cismin K noktasında cismimize etki eden tepki kuvvetini istiyor bizden arkadaşlar. Ben hemen enerji dönüşümünden şuradaki kinetik enerjisinin ne kadar olduğunu bulabilirim arkadaşlar. Dikkat. Yapalım. Burada toplamda bir potansiyel enerjisi var. Ne kadar? mg5R kadar. Eşittir. Buradaki potansiyel enerjisi mg2R kadar artı 1 bölü 2 mv kare arkadaşlar. Kinetik enerjisi. Buradan ben mv kareyi 2 mgr'yi karşıya atarsam 3 mgr gelir. 2 çarpanını da kullanırsam 6 mgr olarak bulabiliyorum arkadaşlar. Dikkat. <clears throat> Şimdi de benim merkezcil kuvvete gitmem lazım. Burada etki eden, cisme etki eden kuvvetleri bulmam için. Merkezcil kuvvetin birimi neydi? Mv kare bölü R miydi? Yani ben bunların ikisini de R'ye bölersem mv kare bölü R'ye dolayısıyla merkezcil kuvveti yakalamış olmam mı arkadaşlar? Olurum. Fm ne geldi arkadaşlar? 6 mg geldi. Yani burada cisme etki eden net kuvvet neymiş arkadaşlar? 6 mg'miş. Peki burada cisme etki eden kuvvetler neler?
Cismimin aşağı doğru bir MG ağırlığı yok mu? Evet var. Bir de cismimin aşağı doğru nesi var arkadaşlar? Yüzeyinin tepkisi var. K noktasındaki tepkisi var. NK artı MG'nin ben ne olduğunu biliyorum. Fm'e eşit olduğunu, yani 6 MG'ye eşit olduğunu biliyorum. Buradan MK 5 MG olarak karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. <clears throat> Evet, dönerek öteleme hareketi. Şimdi biz bundan önce sadece kayarak hareket eden, dönmeden hareket eden cisimlerin hareketini incelemiştik. Şimdi ise cisimlerimiz hem dönecek hem ötelenecek, hem ilerleyecek hem dönecek arkadaşlar. Buna bakalım. Şimdi şu hız vektörleri mavi kalemle, çok mavi gibi de gözükmüyor, siyah gibi gözüküyor. Kalemle çizdiğim, siyahla çizdiğim <clears throat> hız vektörleri cismin dönme hızları arkadaşlar ve her yerde aynı. Çünkü çembersel hareketten ötürü sahip olduğu hız vektörleri bunlar. Cisim aynı zamanda kayıyor ise, öteleniyorsa onu da kırmızıyla çizdim. Öteleme hızı arkadaşlar. Her noktadaki hızına öteleme hızını aynen ekliyorum. Bakın arkadaşlar, öteleme hızını ekledim. Öteleme hızını ekledim. Hepsi aynı yönde, öteleme hızını ekledim. Öteleme hızını ekledim arkadaşlar. Burada cismin herhangi bir noktada, örnek veriyorum, A noktasındaki hızını bizden isteyebilir. Adam size der ki burası V olsun, bu da V olsun. A noktasındaki hızı ne derse siz dersiniz ki V, V, V kök 2. Ya da buradaki L noktasındakini sorarsa size L noktası için dersiniz ki V, V, 2V dersiniz. Ya da burası için sorarsa V, V, V kök 2 dersiniz yine. Ya da işte M noktası için size sorarsa V, V, M noktası için hızını 0 olarak söylersiniz arkadaşlar. <clears throat> Evet. Şimdi bir cismin hızından ötürü sahip olduğu enerjiye biz kinetik enerji demiştik ve bildiğimiz kinetik enerji formülü ahan da şurada duruyor. 1 bölü 2 mv kare. Ancak cisimler hem dönüp hem öteleniyor ise dönme hızlarından ötürü sahip olduğu kinetik enerji başka, öteleme hızından ötürü sahip olduğu kinetik enerji başka ve cismin toplam kinetik enerjisi cismin dönme kinetik enerjisi ile öteleme kinetik enerjisinin toplamına eşit oluyor. Cismin toplam kinetik enerjisi 1 bölü 2 I omega kare ve öteleme kinetik enerjisi 1 bölü 2 mv kareden bulunuyor arkadaşlar. Peki burada I diye bir kavram var. Hadi omega karenin ne olduğunu biliyorum da bu I dediği şey, yani eylemsizlik torku nedir?
Bunu da konuşacağız arkadaşlar. Konumuz ilerledikçe açısal momentumdan bahsederken bundan da ayrıntılı olarak bahsedeceğiz arkadaşlar. Burada bilmeniz gereken şey, cismin kinetik enerjisi bulunurken dönen ve ötelenen cisimlerin kinetik enerjileri bulunurken cismin hem dönme kinetik enerjisini alırız hem de öteleme kinetik enerjisini alırız. Bunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bugünlük burada bitiriyoruz. Konumuzun kalan kısmını <clears throat> inşallah yakın bir dönemde devam ettireceğiz. İyi çalışmalar arkadaşlar.